Aç mı bırakalım? Susuz mu bırakalım? Yoksa öldürelim mi? Ya da her yerde rezil mi edelim? Neden Muhammed'in öğrettiği gibi bana EbuCehil demiyorsun?
Mahzum kabilesinin önde gelen liderlerinden biri olan EbuCehil, İslam öncesi Araplar arasında Ebül Hakim yani bilgeliğin babası olarak biliniyordu. Hazreti Muhammed İslam'ı tebliğ etmeye başladıktan sonra EbuCehil ona karşı çıktı ve sıklıkla ilk Müslümanlara fiziksel saldırılarda bulundu. Sümeyye bin Habbat ve Yasir bin Amir de dahil olmak üzere birçok Müslümana saldırdı. Müslümanlara yönelik saldırıları Hazreti Muhammed'in kendisine EbuCehil, Cehaletin Babası ve Firavun el-Ümme yani ümmetin Firavunu unvanlarını vermesine neden oldu.